Publika Haber'de gündemin özetinden herkese merhaba. Türkiye ekonomisinin mimarı Cumhurbaşkanı Erdoğan halka seslendi.
Depremde yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı söyledik.
Söylediniz, çok da iyi hatırlıyoruz.
Adıyaman'da arzu ettiğimiz etkinlikte çalışma yürütemedik. Helallik istiyorum.
Yine helallik istenecekse almayalım biz efendim, çünkü cevabımız belli. Bir şey diyordunuz.
Gözümüzü hedeflerimizden bir an bile ayırmadık. Hadi bakalım gösterin. Fahrettin Bey.
Buyurun gösterin Fahrettin Bey.
Yapandan da hesap sormak yerine namert olmayı tercih edenden de soracağız. Sormazsak da yuh olsun bize.
Kesmeyin, devam edin Fahrettin Bey. Zira bunlar hep Erdoğan'ın icraatları.
Karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı?
Ya bugün sesinizi çıkarırsınız ya yarın bu çocuklarınızın yaşayacağı bir ülke.
O değil, sanki başka bir şey diyordunuz ekonomiyle ilgili.
Hayat pahalılığı başta olmak üzere ekonomik sıkıntıları yine biz çözeceğiz.
Her bir insanımızı hayal ettiği refah seviyesine ulaştırmak onlara nasip olacakmış. Öyle diyor 20 yıldır bu ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı Erdoğan.
SSK'nın başında bulunduğu zaman hastalarımızın ne hale düştüğünü tabii şimdi Z kuşağı bilmiyor.
Pardon da Sayın Cumhurbaşkanı, Z kuşağı sizden başka iktidarın yönetimine şahit olmadı ki bilsinler kim ak kim.
Bakkal hesabı yapacak kadar ekonomi ve matematik bilgisi olan herkes bunlarla ekonominin idare edilmeyeceğini çok iyi görüyor.
Çünkü ülke yönetmeyi bakkal yönetmek zannettikleri için.
Bay Bay Kemal 300 milyar dolar getireceğim diyerek ülkeyi tefecilere kendisi pazarlamıyor mu?
Diyor. Tefeci derken de yatırımcıları kastediyor. Ne derler? Kişi kendinden mi bilirmiş işi?
Peki sen bakkal dükkanı bile yönetmedin ya.
Aynen öyle. Ekonominin uzmanı da sizsiniz. Ekonomiyi ondan alıp damada veren de, damattan alıp milleti koyun yerine koyan Nurettin Nebati'ye emanet eden de.
Koyun eti yağıyla, sütüyle bu şehre de ülkeye de en güzel tadı verir.
Geçmiş olsun Mersin. Peki vatandaş ne diyor?
Rezilliğe bakar mısınız? Paramız en büyük 200 TL. Et fiyatlarına bakın, et fiyatlarına.
Ama son sözü işin uzmanı söyler.
Ekonomide sıkıntı varmış. Yok, biz gayet iyi yolumuza devam ettik.
Oh!
İlkler hep AKP döneminde gerçekleşti.
Başörtüleri devlet dairesine sokmadılar. Oh! Bugün Allah'a şükür milletvekili de oluyor.
Sonra o devlet dairesindeki başörtülüler bakın Furkan gönüllülerinin başörtülü kadınlarına neler yaptı.
Yapma bak vurdu bak. Yapma bak vurdu bak. Vurma! Vurmayın! Vurmayın!
Sadece onlara mı? Peki Diyarbakır'daki başörtülü barış annelerini yaka paça gözaltına aldıranlar?
Neden alıyorsunuz? Yaptığınız hukuksuzluktur. Yaptığınız hukuksuzluktur.
Biz demokratik Türkiye için buradayız.
Kabataş'taki başörtülü bacınız yalandı. Ama polis tarafından şiddete uğrayan başörtülü kadın vekil gerçek. Cezaevlerini başörtülü kadınlar, hamile ve bebekli annelerle doldurdular. Ama dinin ekmeğini hükümet ve Diyanet İşleri kadar yiyemeyen bir kişi kaldı. O da
Dine başvurarak ve din istismarıyla buradan bir çıkış yok.
diyen Doğu Perinçek. Ne yapsa olmadı.
La ilahe illallah Muhammeden abduhu ve resulühü. Oruç çok tuttum. Bayram namazlarına gençliğimde, çocukluğumda gittim.
Yine yaranamadı takkeli Mağcu Perinçek.
Dinimizin bana yüklediği vecibeleri yerine getirdiğim dolayısıyla da vicdanım son derece rahat.
Publika Haber'i izlediğiniz için teşekkür ederiz.